Evet, ben Bolu'dayım. Başak, sen neredeydin?
Ben Amerika'dayım, Michigan'da, Plymouth'ta.
Evet, Türkiye ve Amerika'dan online ne yapıyoruz? Kurumsal magazin önemli midir, değil midir konusunu farklı bakış açılarıyla değerlendiriyoruz.
Hadi bakalım.
Ben sigara içiyorum, sigara kullanıyorum. Çok sonradan başlayan birisiyim. Kurumlarda da diğer sigara içenlerle bu sigara ortamlarında, sohbet ortamlarında çok şey öğrendiğimi, çok şey duyduğumu, çok şeye şaşırdığımı, bilmem gereken çok şeyi oralarda öğrendiğimi düşünüyorum. Senin var mı böyle informal iletişim kanalların?
Evet, ben de sigara içmiyorum.
Hı hı.
Hiç içmedim.
Ne güzel.
Dolayısıyla bu sigara molalarındaki konuşulanları teorik olarak hiç duymuyor olmam lazım ama bütün çalışma hayatım boyunca çok duydum. İlla bir sigara içenden duyuyorsun ya da işte sigara molasında şu konuşulmuş diye hani ikinci ve üçüncü dalgada duyuyorsun ya da sigara alanında ya da şunu duyuyorsun: Çabuk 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 sigara alanına gidelim, bak bilmem ne konuşuyorlar, hemen orada olmamız lazım falan diye onu da çok duydum.
Doğru.
Evet, çok duyuyorum ve çok haklısın, orada başka bir nabız atıyor.
Doğru. Şimdi <clears throat> biz İK'cı olarak kurumsal iletişim de esasında bazen iş tanımımızda yazar, bazen yazmaz ama bundan ben sorumlu olduğumuzu düşünüyorum. Ama her şeyi de yönetemiyoruz bence. İletişim gibi ucu sonsuz açık bir platform diyelim, ortam diyelim, düzlem diyelim. Bunu yönetmek gerçekten çok zor. O yüzden de ben bunun en azından bazı kanalların açık olması, dinlenmesi taraftarıyım.
Hı.
Senin tarafa geçersek de buradan gelen verinin, bilginin ne kadar doğru, ne kadar tarafsız olduğu ile ilgili her zaman bir şeyim olur. Ne derler, bir savunmam olur, bir dur derim. Acaba doğru mu bu bilgi, yanlış mı bilgi, duymam için mi söyleniyor gibi endişelerim olur. Sen böyle bilgiler sana geldiği zaman ne hissettin?
Eğer konuyu böyle hani ne hissettin diye sorarsan herhalde hissetme yelpazesinde ne varsa hepsini hissetmişimdir 25 küsur senedir.
Yani psikologdan da böyle bir yanıt beklenir yani yelpaze yanıtı.
Yani çok şaşırdığım, çok sinirlendiğim, çok sevindiğim, yani hepsi oldu. Bir kere genellikle şaşırırım.
Doğru.
Bazıları çünkü ay ciddi mi bu nasıl hayal gücü dediğim şeyler çok duydum çünkü.
Bazen öyle şeyler diyorum ki işte, Başak müdür oluyormuş, Artemiz bilmem nereden bilmem nereye geçiyormuş. Aa, işte yeni bir fabrika daha açıyormuşuz bilmem nerede falan. Hatta bazen şöyle dediğim olur. Ulan benim haberim yok ama orada konuşuluyorsa kesin oluyordur yani. Herhalde ben bilmiyorum ama o hani çünkü bazen öyle olur ki hakikaten hani nasıl oluyor, nasıl bir hissi kablel vukuyla senden evvel dedikoduya düşüyor, bilmediğim oluyor. Bazısına hakikaten öfkelendiğim olur. Çünkü hani hayal gücü, yaratıcılık falan ama bazısını hani iyice artık öküzün altında buzağı aramaya yorduğum olur ve hani derim ki nasıl oluyor da insan bu kadar kurabiliyor? Bir de bunu hani kendi kendine çoğaltıyor. Bir zaman sonra ihtimalen bunu ilk uyduran da inanıyor. Çünkü bunun öyle bir negatif tarafı var. Yani önce iki kişi konuşuyor, sonra 200 kişi konuşuyor. Birdenbire evet, yani 300 kişi konuşuyor falan.
Doğru, çığ etkisi oluyor.
Bir anda hani bilginin kaynağı senken bir double check, bir kontrol edeyim, bir daha bakayım falan deme ihtiyacı duyuyorsun.
Doğru.
O kadar hani çok maruz kaldığımıza inanıyoruz ya bir zaman sonra ve gerçekten uzaklaştırıyor bizi. Öyle bir tarafı olduğu zaman öfkeleniyorum tabii.
Hı hı.
Tersi de oluyor. Yani hiç ummadığın güzel şeyler de duyuyorsun. O da iyi geliyor insana.
Hı.
Ama ben bunu şöyle ayırıyorum. Hani kurumsal iletişim dedin ya, şimdi o bizim sorumlu olduğumuz tarafı aslında magazinin hiç ilgilenmediği kısım.
Hı.
Yani biz işletme adına bir takım tek taraflı, tek yönlü bir announcement yönetiyoruz genelde.
Hı hı.
Bunun ne kadarı iletişim ayrıca tartışırız. Hani iletişim tarifini.
Doğru.
Hani sen böyle bir şekilde formal bir bilgiyi bir formata oturtup anlattığında o bir iletişime karşılık geliyor mu falan hani çok bilmiyorum. Bunun içine her şeyi koyabilirsin. Yani şirket etkinliğinden ne bileyim hani bayram kutlamasına kadar ne kadar gerçekten o bir iletişime karşılık geliyor.
Hı hı.
Hani oralar ayrı tartışma, sohbet konusu. Ama iklim, o çalışma iklimi ne dersen nabzımızın hızını değiştiren şey genellikle bizim yönettiğimiz bu iletişimden kaynaklanmıyor. O işte o magazinden geliyor. Yani orada hava sıcak mı, nabızlar yüksek mi atıyor?
Hı hı.
Hava epeyce soğudu mu, neredeyse ölümü Yani o iklim, hiç nabız alamıyor musun? Ne oluyor da, hani, birdenbire dalgalanıyor falanı anlamanın yolu tabii o magazini duymaktan geçiyor. Çünkü neticede aslında gerçek gündem, hani, İngilizcesini söyleyecek olursak narrative, hani, o ortamın dinamiğini belirleyen hikâye bir parça da o magazinden besleniyor çünkü. Hatta bazen daha çok o magazinden besleniyor.
Doğru. Şimdi o sen söyledin ya işte bilmem ne müdür olacakmış diye. Ben onu yaşadım. Gittik tebrik ettik. Adamın haberi yok ve gerçekten haberi yok. Bu oldu da. Şimdi
Eminim ben buna, olduğuna eminim.
tersten düşünürsek şöyle bir şey var. Belki istifa etmeyi düşünüyordu. Belki iş arıyordu ve hani ters taraf, diğer taraftaki formal iletişimin de geri bildiriminde işte o performans görüşme yeni bir çalışan da değil. Demek ki hiçbir zaman öyle bir iletişimin kırıntısı, iması bile geçmemiş ki. Yani bu müdür olacak mısın dediğinizde hadi ya oradan falan dedim ama müdür oldu falan dedim ama müdür oldu belli bir süre sonra. Yani orada nasıl diyeyim, bir tarafta çok kötü bir iletişim var, geri bildirim var. Kimse kimin ne düşündüğünü bilmiyor ama bir kaynaktan doğru sızan bilgi ulaşması gereken kişiye değil, ulaşmaması gereken kişilere ulaşıyor.
Evet. <chuckles> Evet, evet.
Ters taraftan da yine çalıştığım bir yerde farklı farklı maaş günleri vardı. Hepsini tek güne aldırdım. En erken hangi kurumda ödeniyorsa diğer kurumları da aynı güne aldırdım. Bunu iletişimde ben yaptığımı düşünüyorum. Ama gittiğim bir kurumda işte bizden erken alanlar var biliyoruz. Yani zaten en erkene aldırdığımızı yazmışız, konuşmuşuz ama bazen de o kör inancı ne kadar anlattığını düşünsen de senin bahsettiğin tabii ki şeyleri var, eksikleri var, işte yazılı iletişimin şeyin.
Evet. <chuckles>
Orada da aşamıyorsun bazı kör inançları. Burada bence biraz o kurumsal magazini kim yapıyor, neden yapıyor?
Evet.
Bunu belki işte zamanla insanları tanıyınca tartmak önemli olabiliyor. Bir de bu tabii bu işin şey tarafı var. Hani bir kurum içi bence kurumsal magazin var. Bir de kurumlar arası magazin var.
O! <chuckles>
Evet, işte o genel müdür şöyle yapmış, bu GM'ye bilmem ne yapmış, işte onlar ücret artışı yapmışlar, bunlar performans ödemesi yapmışlar. Bunlar da yine böyle orada bir X yapılıyor ama sana geldiği zaman 10x oluyor. Nasıl ya diyorsun 10x falan soruyorsun, meğer X'miş. Her anlamda bu olumsuz da olumlu da bazen o dalgalarla sana gelene kadar farklı kurumlardan büyüyor. Ama bir yandan da sen de bazen onu istiyorsun. Yani A ne yaptı, B ne yaptı? Özellikle yeni durumlarda Onların vereceği tepkiler, ne bileyim işte küçük bir oyuncuysan büyük oyuncuların vereceği tepkiler o kurumsal magazin tarafında senin de işini kolaylaştırabiliyor diye düşünüyorum.
Çok haklısın. Hani, bu hepimizin şimdi bizi dinleyen meslektaşlarımız verdiğin örneklerden "Ay, kesinlikle, ay, evet." falan diye diye dinliyorlar eminim.
Doğru.
Söylediğin doğru. Şimdi bilgi gerçek bir enformasyon olmayan yerde tabii dedikodu acayip türüyor. Söylediğin gibi de, hani, bir şey yeniyse, hani, şu COVID zamanını hatırla, hani, kimsede ortada bir gerçek bilgi yok falan, her şey kulaktan dolma.
Hı hı.
Her şey hayal gücümüzle varsaydığımızı azıcık
Tonik işe yarıyormuş, tonik işe yarıyormuş diye tonik içtik ya.
E, tabii canım, işte onu diyorum ya, yani ya da bilmem kim, yemek vermeyi kesmiş, bilmem ne herkesi eve göndermiş, bilmem ne servisleri kaldırmış.
Evet.
Hani belki olmadı, belki oldu, yeterince bilgi olmayıp durum yeniyse iyice bu türüyor.
Doğru.
Kaygı yaratıyorsa çok türüyor. Değişikliğe karşı insanoğlu olarak hep beraber, bir alerjimiz var. Söylediğin gibi işte, hani, sen bir şey değiştirip iyisini yapıyorsun, öne alıyorsun, suçlu çıkıyorsun.
Doğru.
Daha daha önde alan var biliyoruz falan gibi. Hani, söyle ben de bileyim <chuckles> demek istiyorsun.
Aynısını söylemiştim.
Evet, onların hepsi tabii, ya ben mesela bir değişiklikten sonra Cebrail aleyhisselam inse dese ki bu değişiklikten daha iyisi mümkün değil, eminim magazin bambaşka çalışıyor. Yani neler, neler, neler çıkıyor.
Doğru.
Bazısını da diyorsun ki işte orada mesela zorlandığım olur benim. Sabretme yani. Bir sabrettiğimde bir zaman sonra görülecek nasıl olsa da hani bazen gerçekten, ay sabır taşı olsa çatlardı de çıkıp bağırasım geliyor. Hani neredeymiş o bir söyleyin dediğim <chuckles> içimden hani olur.
Tabii bazen de bunu kurumlar bu informal kaynakları da informal yollarla kullanabiliyorlar. Yine geçmişte hatırladığım bir şey vardı. Firma faresi mi neydi? Bir tür Glassdoor gibi yorumlar yazılıyordu.
Hıı. Evet, evet, vardı.
Orada da bir kurumla ilgili olumsuz yorumlar vardı daha çok. Bir tane olumlu yorum gördüm. Sonra çalıştığım arkadaşımın çok vurgulayarak kullandığı bir cümleyi orada kullandığını gördüm. Dedim bu olumlu şeyi sen mi yazdın dedim. Nereden anladın dedi, şaşırdı. Orada da esasında kurumsal magazin var. İşte doğrudur yanlıştır girmiyorum. Burada da kurum o informal kurumsal magazini yönetmeye çalışıyor. Temelde şöyle özetleyebiliriz, hani zamanımızda aşmış veya aşıyor olabiliriz diyeyim.
Ben bu kanalın açık olmasını düşünüyorum. Dinlenilmesini düşünüyorum. Ama her zaman bir değil belki 2-3 süzgeçten geçirerek dinlenmesini düşünüyorum.
Ben de seninle hemfikirim. Yani bunu duymamak, nabzı duymamak demek. Çünkü biz nabzı belirleyemiyoruz.
Doğru. Hı hı.
Ama duyduğumuz her nabza kendi nabzımızı adapte etmesek daha iyi sanki. Yani hani o nabızın arkasında gerçekten onu o öyle olmasını gerektirecek bir şey var mı diye bakmak lazım. En zoru da işimizin bu tarafı bana sorarsan zaten.
Tartı işi. Valla başta doğru Başak, yanlış Artemiz diye başlamıştık ama aynı noktaya geldik.
<laughs> Gelmesek şaşardım. Hep geliyoruz biz bu kadar yıldır. <chuckles>
Doğru.